Sadece bir tarafı e, güneş almıyor. Dolayısıyla e, üç taraftan, dört taraftan e, aydınlatma e, durumu söz konusu. Kuzey var, güney var. E, buna göre de iç mekan ve dış mekan, balkon, teras bitkilerinin seçeneğini bu şekilde yapabilirler.
Biraz önce saksı seçiminden bahsettiniz ama saksı neden dikkat edilmeli?
Ya şimdi e, tabii ki saksının altında bir drenaj olması lazım kesinlikle. Bu çok önemli. Hani e, belki bazıları e, bunu önemsemiyor ama sonuçta siz o bitkiyi e, toprak koyuyorsunuz, içerisine bitki dikiyorsunuz ve e, onun yaşaması için su veriyorsunuz. Dolayısıyla eğer ki su altta birikirse, tahliye olmazsa zamanla o toprağın yapısını bozar, tuz oranını artırır ve bitkinin yaşamasını engeller ve kısacası öldürür. Dolayısıyla biz diyoruz ki burada iyi bir saksı seçimi yapacaksınız. Tabii ki önce toprak iyi bir, onun yanında da o bitkiyi besleyecek aşağı yukarı e, otuz santim derinliğinde, yirmi beş otuz santim derinliğinde ve yirmi yirmi beş santim genişliğinde bir saksı olması lazım ki bitki orada rahatlıkla yetişebilsin. Siz örneğin e, Mayıs'ta dikmiş olduğunuz bitkisi, bitkiyi ta ki Eylül'e kadar o saksıda yetiştirmeniz gerekecek. Dolayısıyla çok dar, küçük e, saksılar e, elbette yetişir ama istediğiniz görüntüyü, görselliği oluşturamazsınız. E, belki balkonları dardır. Dolayısıyla böyle bir seçim yaparlar. O zaman da e, kök yapısı çok e, fazla gelişmeyen e, süs bitkilerini seçmeleri lazım. Bir canlı varlık. Hani belki bize bir şey, söz olarak bir şey ifade edemiyorlar ama yapraklarındaki saralma, bozukluk vesaire şu bu aslında bize bir sinyal veriyor. Eğer ki biz bunu bilirsek onunla iyi bir bağ kurabiliriz. Bu sevgiyi, bu ilgiyi, bu alakayı gösterdiğiniz takdirde bitki size kesinlikle çiçeğiyle, meyvesiyle, yaprağıyla o karşılığını fazlasıyla size verecektir. Kesinlikle.
Canlı olduğunu ilk başta unutmayacağız aslında.
Tabii ki.
Şu anda çok güzel bir mekandayız. Neredeyse bütün çiçeklerden var. Ee, kendi topraklarımızda yetiştiremediğimiz bitkiler var mı?
Ya tabii ki geçmişte yoktu ama artık e, biz de Türkiye olarak, e, ülke olarak bu sektöre ayak uydurduk. Çünkü altyapımız var, toprağımız var, iklimimiz elverişli. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu üretecek, yetiştirecek deneyimli mühendislerimiz, peyzaj mimarlarımız var. Artık e, süs bitkisi sektörü bu ülkede bir e, ekonomik e, K D V oluşturacak bir sektör haline geldi. Yetiştirmediğimiz bir ürün e, yok diyebilirim. Çünkü ülkemizin işte İzmir olsun, Yalova olsun, İstanbul olsun, Adana olsun, İzmir olsun tamamıyla bu bitkilerin yetişmesine elverişli iklimimiz, altyapımız var ve çoğumuz artık bunu üretebiliyoruz. Modern seralar kurulmaya başladı ve e, çok ürünümüz, yetiştirebileceğimiz ürünümüz, çeşidimiz oldukça. Zaten dünyada flora olarak bitki çeşitliliği